Son yılların en popüler günlük dizi kanalı olarak bilinen Kanal 7 ekranlarında izleyicileri büyük bir sürpriz bekliyor. Uzun süredir merakla beklenen, adından daha ilk duyuru aşamasında söz ettirmeyi başaran iki efsane dizi, yayın hayatına başlamak için gün sayıyor. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce, her zaman olduğu gibi bizlere destek olmak için videomuza beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak yanımızda olursanız çok mutlu oluruz. Yeni sezona damga vurması beklenen yapımların isimleri Hasret Rüzgarı ve Kayıp Yıllar. İlk bakışta hem oyuncu kadrosu hem de hikayeleriyle dikkat çeken bu dizilerin, yalnızca Türkiye'de değil, yurt dışında da geniş bir izleyici kitlesi bulması öngörülüyor. Hasret Rüzgarı dizisinin başrollerinde başarılı oyuncular Selen Güney ve Mert Altınışık yer alıyor. Dizide Mert Altınışık, güçlü ve karizmatik bir karakter olan Rüzgar'a hayat verecek. Selen Güney ise izleyicilerin kalbine dokunacak duygusal yönü ağır basan Hasret karakterini canlandıracak. Bu ikili, şimdiden sosyal medyada büyük bir merak uyandırmış durumda. Dizinin, imkansız aşkların, aile sırlarının ve tutkulu bir hikayenin etrafında şekilleneceği konuşuluyor. Bir diğer iddialı yapım ise Kayıp Yıllar. Başrollerini sevilen oyuncular Aslıhan Karalar ve Burak Sarımola üstleniyor. İkilinin, dram ve entrikanın iç içe geçtiği, sürükleyici bir hikayede buluşacağı belirtiliyor. İlk gelen kulis bilgilerine göre Kayıp Yıllar, yıllar önce ayrılmak zorunda kalan iki gencin yeniden karşılaşması ve geçmişteki sırların açığa çıkmasıyla izleyicilere soluksuz bir deneyim yaşatacak. Hem Hasret Rüzgarı hem de Kayıp Yıllar, yeni sezonda gündüz kuşağını adeta fırtına gibi etkileyecek. Kanal 7, günlük dizi geleneğini bu yapımlarla daha da güçlendirmeyi hedefliyor. Bizler şimdiden her iki yapıma da başarılar diliyor, ekranlarda uzun soluklu ve iz bırakacak projeler olmalarını temenni ediyoruz. Peki siz sevgili izleyiciler, bu diziler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Hasret Rüzgarı mı yoksa Kayıp Yıllar mı sezona damgasını vuracak? Görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Unutmayın, yorumlarınız bizim için çok değerli.